Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı on iki ve on ikinin katları artı iki kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben şu anda size iki model üzerinden anlatım yapacağım. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de iki sıra kadar haroşa ördüm ve haroşayı da ters ördüm. Birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ters örüyorum. Ön yüzdeyim bu arada. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıyorum. Tekrar ters öreceğim. bir, iki, üç, devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on ilmek ters olarak ördüm. Şöyle göstereyim size. Şimdi burası kenar olduğu için burada beş tane ters ilmek ördüm. Daha sonra modelimi kur, e, kuracağım iki düz ilmeğimi ördüm. Bir modelle diğer modelin arasında on tane ters ilmek örüyoruz. Şimdi bir, iki ilmek yine düz olarak ördüm. İpi benden yana alıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. Eğer devam ediyor olsaydım burada on tane ters örecektim. Kenar olduğu için beş tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelimizin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. on ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on ilmeğimi yine düz ördüm. İpi benden yana alıp iki ilmek ters, ipimi arkaya aldım. beş ilmek düz. Arka yüzde olduğum için kenar ilmeğimi de ters ördüm. Devam ediyorum. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ters örüyorum yine. bir, iki, üç, dört ilmek ters örüyorum. Birini bıraktım. Şimdi burada ilmeklerimin yerlerini değiştireceğim. Düz ilmeğimi önden alıp tersi arkadan alıyorum. İlmeklerimin yerlerini değiştirdim ve ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. Burada da yine aynı işlemi yapacağım. Bu sefer arkadan aldım ters ilmeği. Diğer ilmeği de sola doğru açıyorum yani. Düz ilmeğimi. Evet, bakın düz ilmeklerimin birini sağa doğru açtım. Diğerini sola doğru açmış oldum. Şimdi ipi benden yana alıyorum. Tekrar ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada yine düz ilmeklerimin birini sağa doğru açacağım. Diğerini de sola doğru. Önden aldım birinci ilmeği. Yerlerini değiştirdikten sonra tek tek düz örüyorum. Burada da yine aynı işlemi yapıyorum. Bu sefer arkadan aldım ilmeğimi. İlmeklerimin yerlerini değiştirdim ve tek tek düz ördüm. Kalan ilmekleri ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Üçüncü sıramız bu şekildeydi. Şimdi modelin arka yüzünde de işlem var arkadaşlar. Onun için devam edelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz örüyorum. Düz görünüyor ilmeklerim. bir, iki, üç ilmek düz olarak ördüm. Şimdi bunu örmüyorum. Buradaki ilmekte yerlerini değiştireceğim. Çünkü buradaki ilmeği bu tarafa doğru açmam gerekiyor. Yani şöyle ilmeklerimin yerlerini değiştirdim. Bu öndeki düz ilmeği başa aldım. İpi benden yana alıp bu iki ilmeği birlikte ters ördüm.
Burada bir arttırma yapıyorum. bir, iki ilmek ters örüyorum. Tekrar bir arttırma yapıyorum. Buradaki ilmeğimi de bu tarafa doğru açacağım yine düz ilmeğimi. Arttırmamı yaptıktan sonra bu ilmeğim ve arkasındaki ilmek ikisini birlikte ters örüyorum. Şöyle göstereyim size. İlmeklerimiz biri sola doğru açılıyor, diğeri ise sağa doğru. Devam edelim şimdi. Arada düz örüyorum yine. bir, iki, üç, bir tane düz ilmek kalana kadar devam ediyorum. dört, beş, altı ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıyorum. İkinci ilmeğimi başa alacağım. İlmeklerimin yerlerini değiştirdim ve bu iki ilmeğimin ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Burada bir arttırma yapıyorum. iki ilmek ters örüyorum. Tekrar bir arttırma yapıyorum. Bu ilmeğin ve arkasındaki ilmek ikisini birlikte ters örüyorum bu sefer. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp kenar ilmeğimi ters ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. beşinci sıradayım. Tekrar ters örüyorum. bir, iki ilmek ters ördüm bu sefer. İpimi arkaya alıyorum. Şimdi bu ilmeğimle bu ters ilmeğimin ikisini birlikte şöyle örüp sağa doğru açıyorum. Burada bir arttırma yapıyorum ve bu ajurlu ilmeği ters örüyorum. Devam ediyorum. İpimi arkaya aldım. İki tane düz ilmek görünüyor. İkisini düz ördüm. İpi benden yana alıp ajurlu ilmeğimi yine ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada bir arttırma yapıyorum ve bu ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. İki ilmeğimin daha doğrusu sola doğru kesiyorum bu ilmeklerimi de. İpi benden yana alıp ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın bir ters ve bir düz ilmeğim. Soldan girerek ikisini birlikte örüyorum ve sağa doğru kesmiş oluyorum bu iki ilmeğimi. Daha sonra bir arttırma yapıyorum. Ajurlu ilmeği ters örüyorum ön yüzde. İpimi arkaya alıp bir, iki ilmek düz örüyorum. İpi benden yana alıp yine bakın ajurlu ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek artırdım. Sıradaki bir düz ve bir ters ilmeğin yönünü sola doğru çevirip kestim. iki ilmek ters, Kenar ilmeğim düz. Beşinci sıramız bu şekildeydi. Devam ediyorum. Arka yüzde ve son sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıyorum. Yine burada ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. İkinci ilmeği başa alıyorum. Şöyle ilmeklerimin yerlerini değiştirdikten sonra ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Burada bir arttırma yapıyorum. Ajurlu ilmekleri arka yüzde ters e, düz örüyorum. Arttırma yaptıktan sonra ajurlu olan iki ilmeğimi düz ördüm arka yüzde. İpi benden yana aldım. Bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. İki tane ajurlu ilmeğim var. Bunları tek tek düz ördüm. Bir arttırma yapıyorum ve bu ilmeğin arkasındaki ilmek ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bakın şöyle ön yüzden göstereyim size modeli. İlmeklerimizin birini sağa doğru, diğerini ise sola doğru açtık ve modelimizi şekillendirmiş olduk bu şekilde. Şöyle devam edelim tekrar. Düz örüyorum. Bir, iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar ikinci ilmeğimi başa alıyorum. İkisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Ajurlu olan iki ilmeği düz örüyorum. İki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Ajurlu görünen iki ilmeğimi tek tek düz örüyorum. Bir arttırma yapıp bu ilmeğim ve arkasındaki ilmek ikisini birlikte ters ördüm. Bir ilmeğim kaldı düz, düz ördüm ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modeli bir kez kurduk. Dediğim gibi modelimizi bir kez kurduk. Model hep bu altı sıranın tekrarından oluşuyor. Şimdi çok fazla devam etmeyeceğim ama ikinci modelin birinci sırasında birlikte kuralım. İlk sıradan itibaren başlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp beş ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp iki ilmek düz. İkinci modelimizin birinci sırasını birlikte kuruyoruz. Ve on ilmek ters bir modelle diğer modelin arasında iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on ilmek ters ördüm. bir, iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Evet, daha fazla devam etmeyeceğim. Dediğim gibi ikinci modelimizin birinci sırasını birlikte kurduk. E, model zaten ortaya çıktı. Dediğim gibi altı sırada bir kendini tekrar ediyor. Buradan itibaren yine devam edebilirsiniz. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Evet, bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Modelimizin daha büyük hali, yani model üst üste gelince bu şekilde duracak. Bu ipim diğerinden bir tık daha koyu. Bakın bu ipim biraz daha açık. Yine marka olarak aynı. Evet, modelimiz dediğim gibi ilerledikçe bu şekilde duruyor. Şöyle göstereyim size. Modelimin arka yüzden görünümü bu şekilde. Ben burada da yine lastik olarak haroşe ördüm modelin alt kısmına ve haroşeyi de yine ters olarak ördüm. Çünkü modelin içindeki haroşe de ters örülüyor. Evet, modelimiz bu şekilde dediğim gibi. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Ev tekstilinde, çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, dilerseniz elbise etek kısmı, kısmına kullanabilirsiniz bu modeli. Yine yazlık koton iplerle yazlık bluzlarınızda deneyebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Tabii ki örgü bilenler için kolay. Şu kısım biraz karışık gelebilir örgüye yeni başlayanlara. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.